Hocam öncelikle şunu beyan ederek başlamak istiyorum. Safibey Ürün Toplama Merkezimize yönelik yapmış olduğunuz tanıtıcı videolardan dolayı esnaf arkadaşlar adına sizlere teşekkür ediyoruz. Az önce şöyle bir olaya şahit olduk.
Allah razı olsun.
Sizin yaptığınız yayınlar sayesinde Bodrum'dan sizin yayınınıza katılıp burayı öğrenip buraya gelen bir müşterimize kestane sattık.
Aa, Muğla, Muğla Bodrum'dan geldi.
Muğla Bodrum'dan sizin yayınınıza, yayınınıza girmiş. Burayı tanıttınız.
Evet, sesimizden tanıdı hocam.
Tüm pazar esnafı adına size bir kez daha teşekkür ediyoruz. Ürün satmaya devam ediyoruz biz.
Evet hocam. Evet, bakalım o zaman kestane fiyatlarımız nasıl? Şu an hocam Düzce kestanesi değil mi hocam bunlar?
Düzce.
Evet arkadaşlar, ta Bodrum'dan bizim yayınları görmüş. Buraya gelmiş. Buraya gelmiş. Ve alışveriş yaptı. Arkadaşlar. Gayet güzel bir an yaşadık. Biz de mutlu olduk. Hem teşekkür etti, Allah razı olsun dedi bize. Buradan sumak aldı. Tane sumak. Teyzenin bir tanesi topluyor köyden, onun tane sumağını sattık. Daha çileği verdik arkadaşlar. Siz de böyle yayına paylaşıp beğenirseniz arkadaşlar daha çok kişi görür ve Sakarya Geyve'de olan bu ürünlerden faydalanır. Evet arkadaşlar, şöyle çekelim. Az önce bu tezgahımızdan geldiler. Ta Bodrum'dan geldiler. Ürün aldılar. Buradan da kabak aldılar. Yani önemli olan faydalı olmak. İnsanlara faydalı olabilmek.